Merhaba arkadaşlar, benim adım Ali. Bugün Kuzişkom Leyla ile Hazine Avı oynayacağız. Hazine Avı'nın kuralları.
Bugün ipuçlarını toplayıp sürpriz kazanacağız.
Yani ipuçlarını toplayıp sürpriz kazanacağız. Başlayalım. İpuçlarına başlayalım. İlk ipucumuz. Ben olmadan eve girilmez. Buldum bile. Kilidim var zilimde. Cevabımız kapı.
Kapı.
Çok uzun.
Teyze ben bir tanesini, iki tanesini gördüm bile.
Benim için buz gibidir. İçinde yiyecekler tazeciktir.
Buzdolabı.
Bence.
Öyle.
İşte bulduk o.
Beni fişe takarsın. Rüzgar gibi eserim. Saçlarını ıslaksa hemen kuruturum. Cevap kurutma makinesi. Annemin kurutma makineleri nerede? Aa, acaba nerede?
Bu da.
Ne?
Oku Ali.
Ben oyuncakların yumuş olanıyım. Senin yatağın üzerinde dururum. Peliş cevap.
Hani? Bulduk.
Beni açınca görüntü gelir. Diziler, filmler seni eğlendirir. Televizyon.
Koş.
Burada. Dört ayağı var ama yürüyemez. Üzerinde oturan sen rahat edersin. Sandalye cevap.
Burada, burada, burada.
Hah! Ateşle yanarım, ışık veririm, mis gibi kokum vardır. Mum. Bana dokunursan eline batarım. Uy, diken. Buldum. Sizin evinizde yerde süs alarak dururum.
Buldu Leyla.
Merhabalar. Aldık.
Ver Ali'ye okusun.
Son ipucu en zor olan. Dünya haritası bul ve ödülleri kazan.
Orada.
En kolay ya. Tabii ki de o.
Ben de alayım mı?
Al hadi bakalım.
Acaba ödüller ne? Hepsini okuyacağım.
Hepsini al.
Aldık.
Bir, pijama partisi.
Evet.
Pijama partisi.
Kaykay partisi. Ay parkı.
Oyun alanı. Oyunların park mı? Oyun alanı mı?
Oyun alanı.
Yaşasın!
Oyuncakçıdan oyuncak. En iyisi. Biz bir sürü sürpriz kazandık. Umarım oyunumuz hoşunuza gitmiştir. Güle güle arkadaşlar.